Tekerek Mahallesi Muhtar Adayı Derya Deniz Türkmen, mahalle sakinleriyle bir araya gelmek ve dayanışmayı pekiştirmek amacıyla iftar yemeği düzenledi. Türkmen, yaptığı konuşmada sizlerin teveccühü ile kazanırsam mahallemizin sorunlarını çözeceğim dedi.
Sayın Tekerek Mahallesi sakinleri, kıymetli ve değerli komşularım. 12 ayın sultanı olan Ramazan ayında sizlerle birlikte iftar yapmak benim için büyük bir sevinç ve mutluluk kaynağı oldu. Bizim iftar davetimizi kabul edip katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Mahallemizde birçok eksiğimiz var sizlerin de bildiği gibi. Mahallemizde bir taziye evimiz yok. Mesela böyle bir etkinlikte toplantı yapacağımız bir alanımız yok. Bugün olduğu gibi bakın parkta yaptık. Park bahçe düzenlemesi yapacağız. Öncelikle mahallemizin temizliği benim için çok önemli. Mahallemize park bakım çalışmaları, temizlik çalışmaları yapacağız. Yollarımız kötü halde biliyorsunuz. Yolların onarım ve bakımı yapılacak. Mahallenin temizliği dedik. Gençlerimize yönelik faaliyetler ve kültür evi projemiz var. Dolmuş hatlarımız biliyorsunuz sıkıntılı. Mahallemizden dolmuş çok sık aralıklarla geçmemekte. Onların da girişiminde bulunacağız sıklaştırmak için. Mahallemizi daha temiz yaşanabilir olması için desteklerinizi bekliyorum inşallah. İftar programıma geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı, hayırlı iftarlar diliyorum. Afiyet olsun.
Derya Türkmen, iftar programının ardından Kur'an-ı Kerim tilaveti ve dualar edildikten sonra bir medya mikrofonuna açıklamada bulundu.
Tekerek Mahallemizde bugün bir iftar programımız oldu. Çok güzel katılım oldu. Hepsine teşekkür ediyorum. Mahallemizle birlikte iftarımızı yaptık çok şükür. İnşallah daha nice böyle iftarlarda, güzel organizasyonlarda buluşmayı Allah'ım nasip etsin. Mahallemiz hakkında, projelerimiz hakkında konuştuk. Ne yapabileceklerimizi değerlendirdik. Çok güzel bir organizasyon oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bütün azalarıma ve mahallelime çok teşekkür ediyorum.
Tekerek Mahallemiz muhtarı adayımız Derya Türkmen Hanımefendi'nin iftar programına katılım sağladık. Kendisini ve aza ekibi, ihtiyar heyeti grubu arkadaşlarımızı şimdiden tebrik ediyoruz. İnşallah hayırlara vesile olsun.
Bu akşam Ramazan ayı dolayısıyla iftar yemeğimizi verdik. Allah'ım kabul eylesin. Gelenlerden de sizden, kardeşlerimizden de Allah razı olsun. Allah kabul etsin.